Herkese merhaba arkadaşlar. Ev halimi görün <laughs> hiç istemezdim ama bugün videoma bu şekilde başlamak zorundayım. Şimdi diyeceksiniz ki neden saçın düzleştiriciyle düzleştirilmiş ve üstünde pijama var? Ne alaka, değil mi? Saçım güzel ama üstüm çirkin. Bugünkü videonun amacını söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi uzaktan eğitim verildiği için benim de sınıf öğretmenim bana canlı yayından bağlanmak istedi. Ve hoca beni çirkin görmesin, ya ev halimi görmesini istemiyorum. Çünkü gerçekten evde saçım başım dağınık, çok çirkin bir halde, bakımsız bir halde karşısına geliyorum. Şimdi ben daha demin birkaç tane işlem yaptım. Bunları videoya kaydetmek istemedim. Sıkılacağınızı düşündüm. Saçlarımı düzleştirdim. Dişlerimi fırçaladım. Kaşlarımı ve kirpiklerimi düzelttim. Ve saçlarımı topladım. Evet arkadaşlar, bunları yaptım. Şimdi sıra üstümüze kıyafet giyme kısmına geldi. Şu an üstümde pijamalarımlayım. Ve pijamalarım <laughs> yani bazıları kirli olduğu için takımları çok uyuşturamadım. Yani ikisi takım değil onların da. Takım değil ya. Yani kötü gözüküyorum. Anlatabildim mi? Şimdi sizlerle birlikte şey yapacağız arkadaşlar. Benim dolabıma gideceğiz. Oradan birkaç tane kıyafet beğeneceğim. Ve beğendiğim kıyafetleri size teker teker göstereceğim zaten. Sonra giyip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Gardırobumun önündeyim ben. Şu an siz göremiyorsunuz ama önündeyim ve sizi o kadar komik bir yere koydum ki <laughs> hiç göstermek istemiyorum. Çok komik bir, yani dolap gibi bir bölüm var düzenleyici. O bölüme koydum sizi. Çok komik. Evet, neyse. Şimdi dolabımı çok içini göstermek istemedim. Yani sonuçta insanlık hali, biraz dağınık bir insan olarak ben kıyafetlerimi sağa sola fırlatan birisiyim. Maalesef öyle kötü bir özelliğim var ama yapacak bir şey yok. Her insan farklı olabilir sonuçta. Belki siz de öylesiniz. Belki daha benden de düzenlisiniz. Herkesinki farklı olabilir. O yüzden insanlara lütfen yargıda bulunmayalım. Evet, neyse. <laughs> Şimdi bunu söylediğime göre devam edebilirim. Bugün hava oldukça güzel. Hiç de bozulmasını istemiyorum. Evdeyim ama yine de kısa kolluyla dolaşmak istiyorum. Anlatabildim ya. Üstümdeki tişört gayet güzel ama biraz hani baskısı falan eskimiş. Ya ben genellikle pijama olarak eskimiş tişörtlerimi giyen birisiyim gerçekten. Neyse. Şimdi kıyafetlerimi seçeceğim teker teker. O zaman ben bir tane tişört seçip hemen size gelip göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar elime gelen ilk tişört bu olduğu için ve hoş da durduğunu düşündüğüm için bunu giymeye karar verdim. Umarım üstüme olur. Çünkü <laughs> bu benim geçen seneki yazdıklarımdan. O yüzden olma ihtimali çok Var mı bilmiyorum. Sonuçta ben yemek yemeyi seven bir insanım ve bayağı da dombul bir insanım. <laughs> Küçükken de öyleymişim. Neyse işte bunu bir deneyeceğim. Eğer olursa ne mutlu bana, olmazsa ne mutsuz bana. Yani kazak giyeceğim her türlü yine. Bunu giymeyi planlıyorum. Altına da güzel bir tayt olabilir. Aslında altına bir şey giymeme gerek yok çünkü hoca benim sadece üst kısmımı <laughs> göreceği için. Yani hocaya böyle kombinimi gösterecek değilim ya. O yüzden sadece bunu giysem de olur. Ama yine de ben altını giymek istiyorum. O zaman hemen alt kıyafetimi de seçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi böyle bir tayt seçmeye karar verdim bu şekilde. Bu tayt kapri bir tayt. Yani kapri mi diyorlar buna bilmiyorum. Kısa yani. Diz altı gibi bir şey aslında. Evet, diz altı gibi bir şey. Böyle tam ortada, baldır ortası. Çok güzel bir tayt. Bir de bununla ikisi aynı <laughs> renk olduğu için özellikle bunu seçtim. Ev haline de çok uygun. Ve şöyle bir dekoltesi var. Bu dekolteye bayılıyorum. Bunu neredeyse bayağı oluyor ya. Bir 4 yıllık bu tayt var ya. Ben küçükken almışlardı bana ama çok büyük aldıkları için giyememiştim. Bakın böyle fiyonkları var 3 tane. Çok tatlı bir tayt. Yani şu an belki tam olarak göremiyorsunuz ama bacağıma giydiğimde teker teker kombinimi göstereceğim. O zaman anlayacaksınız. O zaman ben şimdi bu seçtiğim kıyafetleri giyip hemen karşınıza geri geleyim. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğim kombinimi giyip geldim. Bu şekilde tişört bana evet oldu. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde oldu. Altımı da zaten giydim. Hoca her türlü görmeyecek ama <laughs> yine de giymek istedim. Hani kombin olsun, şık olsun falan filan. Size şimdi altımı göstereceğim. Eminim hoşunuza gidecektir. Hadi şimdi altımı göstereyim. Evet arkadaşlar, altı bu şekilde bir tayt ve bacak kısmı böyle bu şekilde. Zaten şu an <laughs> bacağını tam olarak görmemiş olabilirsiniz. Bacağını size tam olarak gösterip geleyim o zaman. Bacağı da bu şekilde gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Burada da böyle fiyonkları falan var. Bacaktaki dekoltesi de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani aslında sadece bir kombin seçecektim ve hocama, ya hoca beni böyle kirli görmesin diye, kötü görmesin diye bir kombinimi seçip yapacaktım. Bu günü de, bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.